Dostlar yeni videodan hepinize selam. Fao Kalesi'ndeyiz. Osmanlı askeri olarak İngilizleri buradan sürüyoruz kardeşim. Serisinden.
Aynen öyle.
Oy, o kim vurdu lan onu? Aha. Aa baba baba bak. Hop.
Görüyor Mehmet.
Bak oğlum 4 tane sniper bakıyor bana. İyi buradayım.
Oy oradan bakma.
İyi buradayım.
Canım canım
<laughs> Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız aşağıdan like atıp abone olursanız çok mutlu etmiş olursunuz. Bak, gelmiş lan biri, arkamdan kim sıkıyor? Arkadan yedim ben. Uçak herhalde. Dostum. Dostum mükemmel headshot'tı. Bekle bekle, sen de sıran var, bekle. Bekle, sen de sıran geliyor. Senin sıran gelmiyor. Birazcık yakına giriyorum ama bizimkiler A'ya basmış.
Evet.
Hadi be.
Mehmet yanına sıhhiye alacağım. Sen neysin?
Sniper'ımı da ben. What dedin gülüm? Hı, istediğim şey buydu. Buradan mı sıktı lan o bana? Aha, arkadan. Oğlum bak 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 bak. Tam bana atıyor adam. Tam bana fokus herif. Sızmış. Tara abi tara. Güzel. Tamam bizimkiler kaleye basmış.
Gelmişler lan.
Kanka vardı B'de de dur. Şurada bir sniper var ya. Nerede o?
Aa, bana felaket sniper attı.
Öldü biri.
Kaleden.
Neresinden atıyor kalenin?
Vallahi hiç fikrim yok. Allah'ım Mehmet.
Biri daha öldü. Ahmet'e selam olsun buradan. O nasıl headshot yemedi lan?
Herkese 80-80 vuruyorum ölüyorum.
Kaleye sıkıştılar şu an bu arada ya. Aslında basabiliriz kaleye var ya.
Neredesin?
Bak bak bak, akıllıya bak. Buradan pikleyeceksin değil mi? Hadi. Yemez tabi.
Bir düşman botu görüyorum.
Bot bot botta. <clears throat> Ben yerim şu an hiç iyi değil ya. Bana atıyor şu an. Yerim şu an hiç iyi değil.
Şuraya bakın. Bir düşman botu.
Abi kaç kişi bakıyor bunlar ya.
Bastırma yiyince sniper mahvoluyor ya.
O mahvoluyor ya onu yiyince.
Hiç oynama daha iyi yani.
Aa kanka arka.
Yere yat.
Vallahi çok kötü kaldım şu an. Aşırı kötü kaldım şu an. Çıkmam lazım.
Bastırma yedim.
<laughs> Afiyet olsun.
Şu an bir tık daha... Ha, geldi lan geldi. Öldü. 72. Daha göstermez çok büyük. Ha.
Ha, Mehmet bunlar ben parçalarım oğlum, hep bana oynuyorlar.
Kanka açıkta gördüklerine direkt oynuyorlar. Çok açıkta olmamaya... Bu ne yapıyor da orada yarısını gösteriyor. Headshot atamayalım diye adam yarısını gösteriyor. Çok mantıklıymış gerçekten. <clears throat> Gitmiyor yalnız şu an.
Oğlum 12 canı var gene Mehmet. Bunlar bastılar ha şeye.
Neye? Neredeler?
B'ye. Kutu.
Giresun'a mı?
Kutu kutu.
Oğlum ben şu an aynı anda 95 tane sniper'la mücadele ediyorum ya. Bu ne arkadaş?
Arkam var Mehmet.
Arkam mı?
Öldüm acaba? Bak arkan arkan. Üf.
Ya çık bir. Lan vuracaktım tam. Bir daha geçerse makineli ölür. Nasıl headshot gitmez o? Gelmiş gelmiş gelmiş.
Bunlar B'ye geliyor işte, ben o yüzden dedim. Kardeş.
Öldü, biri daha öldü. Oğlum nereye gitti lan?
Mehmet abi yere yatın. Amına.
Sakin sakin dur. Moruk adam mermiyi doşluyor bildiğin. Doşlamıyor da.
Yere yat. Tamam.
Vallahi yerim şu an. Baksana mermi gitmiyor herife ya. Okunmuş üflenmiş bu adam bak.
Gelmişler Mehmet.
Geldi geldi. Ha. Ha. Adam okunmuş üflenmiş mi ne olmuş? Adam mermi gitmiyor. Çok kalabalık karşı taraf. Aşırı kalabalık geldi lan. Heh şöyle ya.
B'ye geçsene B'ye.
Yavaştan ilerliyorum. Karşı kıyıdayım. A'yı almışız. Tamam, bir tek kaleleri kaldı. Bir tek kaleleri kaldı gibi. Güzel. Uçaktan atladı lan A'ya. Bak en tepedeki surların orada biri var. Öldü.
Gördüm.
<laughs> Kutsal osuruk. O ne oğlum ya. Aşağı kayalık var.
Evet gördüm, bana sıkıyor.
Açıktan gidiyor lan adam. Aa, iki kişi, iki kişi. Geldi adam.
Ne taraf?
Karşım. Karşıdan geliyorlar akın akın. Bir daha öldü. Oğlum adam geldi lan.
Öldü öldü, gelen öldü dibimizdeki.
Aa bu bir şey değil mi? Bu aynı adam mı acaba? Bir tane adam var. Destek oynuyor kanka. Okunmuş üflenmiş herhalde herif. Vuramıyorum ya. Ha.
Adam suya girdi.
Evet. Sağda yakında var, haberin olsun.
We are losing objective butter.
Aa.
Gelmiş Mehmet arka.
Öldü. Öldü.
Helal.
Belliydi ya o sızan. Gel bir tane daha var. Aynı yerde bir tane daha var. Çıkacak çıkacak. Aynı yer, aynı yer, aynı yer. Hatta arkadaşını alabilir o sıhhiye ise. Aa, geldi. Sağda sağda. Öldü herhalde. Bak burada burada öldü öldü öldü.
Arkam lan Mehmet.
Bro her taraftalar.
Adam ölürken bile bana sıkıyor. Ben böyle oyun var ya.
<laughs> Bak bak bak. Öldü biri. Biri daha var. Biri daha var. O da öldü, o da öldü.
Helal. Adam geldi.
Nerede?
Mehmet dibimde.
Öldü öldü, tamam.
O bile bana oyun.
Biri daha öldü. Evet.
Yanındayım.
Halfway there, we have the upper hand.
Sen öldün kanka. Şeye desteğe gidiyor, desteğe. B'den desteğe gidiyorlar. Kaleye. A'da iki kişi lan. Görünüyorum kanka.
Abi.
Oğlum mortar nereye kurmuş? Mortarcı var. Mortarcı var Ege yakın.
Evet evet. Bizim adam, bizim mangadaki adam basmış kaleye.
<laughs> He, gördüm aynen 3 kişi falan bastılar da.
Suda adam
Önümde.
öldü.
Umarım sağımdan kimse gelmez, amin. Bu ne yapıyor?
We have taken objective butter.
Abi dur bir. Dur bir.
Neredeler?
Kanka A'nın tepesinden atıyor bir tane. Tank var. Aha sniper da varmış. Dur o ama artık olacak mı olmuyor? Yok artık sniper. Lan.
Helal.
Hı.
Oğlum A'yı göremiyorum ben hiç.
Kanka kaleyi alamadık ya. Biz de gidelim bir sonrakine kaleye bu arada. B kıyısında var çatışma.
A'yı hiç göremiyorum ha.
Bak ben birini gördüm. Ağır makineli var. Kime sıkıyor? Ha, adam.
Tepede lan.
Öldü bir tanesi de dur. Ha, tankın yanında kanka. Tankın yanında herif.
Bakıyor.
Git. Oğlum bombayı nereden attı?
Ananı sikeyim. Ne bileyim soldan attı.
O kadar yakın yakın gelmiş mi? Tankın yanında bir aynen. Abicim. Hı.
Öl.
O kadar uzak ki pinkli yani adam vuruyorum. Bir saniye sonra falan geliyor. Yarım saniye. Biri daha öldü.
Helal. Oğlum aslında A'yı alsak mı?
Zırhlı var tepede. O biraz işimizi sıkıntıya sokabilir.
Zırhın yanında sniper var. 80. Sniper 80 bir tane daha indi zırhlıdan.
Gördüm gördüm gördüm. Önümde.
O da 72 Mehmet o da. İkisi de low.
Göz. Öldü. Aa mermi bitmiş. Çok güzel. Çok güzel. Ben rushlıyorum Ege. Allah'a emanet. Görüşürüz.
Bastırma yedim. Sniper var. Bana atıyor.
<laughs>
B tarafı.
Bekle. Aa B'yi alıyorlar. Yeniden alıyorlar kanka B'yi. Nasıl alıyorlar B'yi anlamadım ama.
Yüzerek gelmiştir. O tank kim? Hangi tank lan o?
Benim yanımdaki benim tank.
Senin tepende sniper var.
Duydum. Duyuyorum.
Oğlum Medik ne? Oo, tepelere bak.
Öldü.
Sağ tepe, en sağ, en sağ.
Öldü biri. Biri daha öldü. Aa gördüm. Bir tane daha var.
Vuramadı. Oğlum ne mermim nereye gidiyor benim? Adamın üstünde lan mermim. Çok açayım, çok açayım, çok açayım. Öldü.
Düşman gözcüsü görüldü. Orada bir gözcü var. Onlarınkilerden biri.
Ya şu mermiler var ya beni mahvediyor ya.
Mehmet sen neredesin lan?
Kanka ben çok açıldım. Öldü. Biri daha öldü. <laughs> Kutsal osuruk.
We have taken objective butter.
Bastırma yedim ya.
Oğlum hepsi A'da lan şu an. Çok kalabalık ha.
An enemy dreadnought.
Peki benim yerim 10 numara bu arada.
Oğlum arkam atıyor kale ya.
Adam önüme indi paraşüt. O kadar zor vuruşları yapıyorum ama şu adamı vuramıyorum. Aynen. Mermim bitti lan Ege.
Headshot öldü şeydeki, makinaldaki.
<clears throat> Neyse mermim bitmişti zaten. Geldim.
An enemy dreadnought has arrived.
Bak bak bak, iki tane sniper var, gördün mü bak.
80 Mehmet.
Dikkat eyleyin! Bir asker!
Vuramıyorum şu an. Bak gitti kayaya çarptı ya.
Yedim ben.
Öldü. O da ölecek, o da ölecek. Onu da vuruyorum. Gever'e alışmak için var ya, yani o kadar çok adam ıskaladım ki. Bir 30 kill falan ıskaladım herhalde ya. Ha, öldü.
Hasım askeri o tarafta.
Bastırma, bastırma yedim. <clears throat> Çok iyisin.
Sniper öldü. Kutsal osuruk.
<laughs> Oynadık ya bence A'ya bu sefer.
Oyun oyna.
Aldık gibi zaten de maçı. Oğlum dreadnought'ları var ama. Önümde.
Önümde.
Git. Öldü tamam.
Öldü.
Helalsin. Kayalılar.
Arkam Mehmet. Arkam.
Arkan.
Nereden attı lan? Oğlum kale atıyor bana.
Ha kanka oradan görür.
Dikkat eyleyin. Orada bir gözcü var.
Destek al lan Ege, mermi yok.
Geliyorum.
<laughs> Şaka şaka. İstediğini al.
Bekle.
Oy.
Ölme. Doğacağım sen de. Al mermi. Ananı sikeyim. Ha.
Adamsın eyvallah. Vur kurul yere ya. Teleskopik varsa. Yat yere.
We have taken objective
Aha sağa geldi lan, tam sağ.
Nere? Gördüm.
Görüyorum.
Bakın, bir gözcü.
Öldü.
Bu bir dreadnought. Muharebe gemisi.
Var halen sağ.
Bu bir dreadnought.
Tank araç geliyor.
Nerede?
Sağda araç geliyor bak.
Gördüm.
Düşman
Oo, bu topçu kamyonu kanka, sıkıntı. Şu aracı vurmaya çalışacağım şeyi, deniz aracını. Çok zor bir ama belki bir umuttur. Ha?
Düşman askeri görüldü.
Baba. Gel lan buraya.
Onu gördünüz mü? Onların askerlerinden biri.
Nasıl ölmez lan?
Neredeler? Geri mi alıyorlar?
Ha. Şu kayaya da var ya şimdi.
Onların askerlerinden birini görüyorum.
En sağda vardı bir kıyıdan giden bir ağır makineli vardı. Ha, gördüm. Al bakayım. Kutsal osuruk.
At ölüyor at.
Süvarisi tespit edildi.
113 vurdum ata.
Aa, üstünde sniper var üstte. Üstte sniper var.
Gördüm.
O da öldü. Öldü öldü öldü. Tamam. Janti abiniz 07.
Bir tane daha vardı lan.
Adam vardı. Aha. Güzel.
Aha. Helal lan.
<laughs> Eline sağlık kanka.
Üf.
Bir mermi attım oğlum, senin eline sağlık.
We have lost objective Duff.
<laughs> Arkamız Mehmet.
Vay o top. Oy ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Öldüm. Kaleyi alamıyoruz.
Aldık aldık.
Düşman hücum kıtası askeri görüldü.
Yat lan. Aldık, güzel. Güzel maçtı ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
GG.
Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Bakalım hemen. 48, 11. Gereksiz yere çok öldüm birkaç kez ama güzel maçtı. Görüşmek üzere.